Diyarbakır. Burası kendinden müziği olan bir şehir. Çarşıları gezerken seslere kulak verin. Dicle'yi keşfederken karşınıza birden çıkıveren davullu zurnalı halayı seyredin. Ne dinliyorsun bu hafta Diyarbakır'da? Diyarbakır sokaklarına dağılacağız, şehri dolaşacağız, ne dinliyorsun diye soracağız. Elbette ki bu zorlu görevde tek başıma değilim. İşte Ne Dinliyorsun Diyarbakır takımı. Hatice Üçer, yirmi yaşında. Takımımızın ilk üyesi Hatice, yaşadığı şehri semt semt bilen bir muhabir. Hatice röportaj yapmakta olduğu kadar lezzetli pastalar yapmak konusunda da hayli iddialı. Murat İnal, yirmi bir yaşında. Murat da bir yandan eğitimine devam ederken diğer yandan da haber sitesinde spor editörlüğü yapıyor. Murat'ın Diyarbakır'da en sevdiği ve mutlaka siz de yapın dediği şeylerden biri Dicle'yi seyrederek çay içmek. Ayça Vurucu, yirmi yaşında. Ayça Dicle Üniversitesi'nde öğrenci. Özellikle edebiyata ve okumaya meraklı. Yazdığı şiirlerle bu merakını kağıda döküyor.